Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 11-17 Ağustos arasında biz sevgili yayları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sonunda Merkür Retrosu'nun da sonuna geldik sevgili dostlar. Aynı zamanda bugün Türkiye saatiyle, yani pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım sevgili dostlar. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım biz yaylar için ilk iki kartımızla başlayalım. Kılıçların Kralı ve Kılıçların Dokuzlusu. Sevgili dostlar, bu dönem birazcık böyle aklımızın karışabileceği bir dönem. Aynı zamanda aklımızın, duygularımızın önünde olması gereken bir dönem ve ilişki konusunda çok fazla acele etmememiz gereken bir dönem. Diyor ki yani öncelik olarak ortak noktalara bak. Aynı zamanda sevgili dostlar, bu dönem diyor ki stresten uzak durman lazım sevgili yay. Zaten senin bir sürecin başlamış. Bak güneş doğmaya başlamış. Yani siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcı. Daha güzel bir hayat başlangıcı. O yüzden de stres yapmana gerek yok. Neden? Eğer stres yaparsan bu dönem kronik baş, boyun ve sırt ağrısı çekersin diyor. Aynı zamanda anksiyete veyahut işte panik atağın varsa bunlar tetiklenebilir diyor. O yüzden de birazcık böyle akışıyla ilerlemen gereken bir dönem diyor. Aynı zamanda eğer bir şeyin disiplinine de girmek istiyorsak sevgili dostlar, bu dönem tam zamanı. Yani bu diyet olabilir, sigarayı bırakmak olabilir, spora başlamak, ne bileyim kitap okuma alışkanlığı, alkolü bırakmak, örnekleri çoğaltabiliriz sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik en eski desteğe. Şeytan kartı sevgili dostlar ve nostalji kartı, geçmişten gelen. Birincisi sağlık konusunda iyileşme sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem kararlarımızı alırken çok ince eleyip sık dokumamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Çünkü diyor ki kendi kararlarının sonucunu yaşarsın ve dilek dilerken de aslında çok dikkatli olmamız gereken bir dönem. Çünkü diyor ki kendi dileğinin kölesi olursun. Dikkat et. Ekstradan ilişkide üçüncü bir kişinin varlığı, geçmişten gelmiş olan veya geçmişten beri süre gelen aslında sizin yeni haberinizin olabileceği bir dönem. Sevgili dostlar, aynı zamanda bu dönem diyor ki hiçbir şeyin kesinlikle ama kesinlikle aşırısına kaçma. Yani bu işte yemek olabilir, işte Alışveriş olabilir, alkol olabilir sevgili dostlar. Aynı zamanda diyor ki yani bir takım şeylerde ciddi anlamda şey düşünebilirsin diyor sevgili yay. Yani nasıl yapabilirim? Olmaz ki. Yani ama diyor ki seçim var. Bakın boyunlardaki zincir gevşek. Diyor ki istesen çıkartıp atabilirsin diyor. Sen istemiyorsun. Bu dönem kendimizi birazcık şımartabiliriz sevgili yaylar. Yani bu da ne olabilir? İşte çok sağlam diyet yapıyoruzdur. Arkadaşlarla bir çıkarız dışarıya. Oo, ipin ucu kaçmış. Bu dönem sevgili dostlar bir takım ekslerden geri dönüş sinyalleri olabilir. Eski iş yerinden yeniden bir teklif alabiliriz bu dönemde sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem çok uzun zaman önce çok samimi olduğumuz bir dostumuz mesela işte araya ne bileyim şehir farklılıkları girmiştir, ülke girmiştir, yani mesafeler girmiştir araya, bir şekilde o bağlantı kopmuştur. Diyor ki tesadüfen bir yerde karşılaşabilirsin, tekrardan iletişim alışverişi yapıp eski günlerin startını verebilirsin der bizlere. Ve sağlık konusunda da dediğim gibi iyileşme süreci sevgili yaylar için. Hadi bakalım sevgili dostlar, geldik minnoş desteğe. Mükemmel. Son söz mükemmel kesinlikle sevgili dostlar. Popülerlik, başarı, ödül, zafer, büyüme, kar sevgili dostlar. Çok güçlü hissedeceğimiz bir dönem özellikle ve bu dönem kesinlikle ama kesinlikle şimdiki zaman konuşmamız gereken bir dönem sevgili dostlar. Yani olabilir mi, yapabilir miyim, edebilir miyimden çok yaptım, oldu, başardım. Peşinden getiren diyor çünkü. Asaların altılısı. Popülerlik, iş yerinde bir anda popülerliğiniz artabilir. Arkadaş ortamında popülerliğiniz artabilir sevgili dostlar. Veyahut işte profesyonel anlamda yarışmaya katılacak anlamda bir profesyonel herhangi bir şeyle uğraşıyorsanız der ki ödül alırsın, kupa alırsın. Aynı zamanda bu dönem erkeklerin inanılmaz derecede karizmatik, hanımefendilerin inanılmaz derecede seksi hissedeceği bir dönem. Libidomuzun yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda her iki tarafında özgüvenli olacağı bir dönem. Özellikle yaratıcı mesleklerle uğraşan arkadaşlar için de ekstra iyidir. Diyor ki yaratıcılığının tavan yapacağı nokta. Yani mükemmel işler ortaya çıkartabilirsin der bizlere kartlarımız sevgili dostlar. Aynı zamanda diyor ki ilişki konularına, ikili ilişkilere bu dönem dikkat etmen lazım. Özellikle Aşk anlamındaki ilişkilerine, çünkü diyor bu dönem negatifinde toksikliğe veya psikolojik baskıya uğrayabilirsin diyor. Evet, ben dahil sevgili yaylar, bizler için 11-17 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.